Kemal?
Günaydın.
Günaydın. Günaydın da daha çok erken. Bir şey falan mı oldu?
Yo, seni görmeye geldim. Erken kalktığına göre sen de uyuyamamışsın belli.
Ya dün olanlar benim yüzümden babamla aran açıldı.
Senin yüzünden olan bir şey yok. Zaten böyle olacaktı bir gün. Ben söylediğim hiçbir şeyden pişman değilim. Seni sevdiğim için hiçbir zaman pişman olmayacağım.
Ben de. Galiba seni hep seveceğim. Kemal.
Özür dilerim. Seni düşünmüyorum galiba.
Hadi içeri girelim. Ya saat daha çok erken. Şimdi biri görüp laf falan eder.
Biri bir şey mi dedi?
Yok. Ama biliyorsun burası küçük bir mahalle. Artık sen de yabancısı değilsin. Yarın öbür gün laf etmeye başlarlar. Hem ben... Yani annem üzülür diye.
Haklısın. Hadi girelim içeri.
Bize mi çalıyor?
Berat mı acaba? Kemal.
İş buldum.
Kemal indi. İş mi? Ne işiymiş bu?
Kemal Kaptan emrinizde hanımefendi. Asıl mesleğimle ilgili iş bulana kadar Berat Kaptan'ın yanında çalışacağım.
Hayırlı olsun oğlum.
Sağ ol Sevgi teyze.
Canım çok sevindim. Hadi içeri gelin de kutlayalım. Sofra da hazır zaten.
Size afiyet olsun.
Ya olur mu öyle şey? İmkanı yok. Ya kutlama yemeği niyetine. Ya doğru düzgün bir şey yok ama olsun hadi.
Hadi gelin hadi. Allah ne verdiyse yeriz işte canım beraber.
Sağ ol Sevgi teyze ama ben...
Ama mazeret kabul etmiyorum. Hadi.
Hadi abi, hadi sensiz olur mu? Hadi.
Ben kalkayım artık.
Tekrar gözün aydın. İşin rast gelsin.
Sağ ol Sevgi teyze. Görüşürüz.
Güle güle. Güle güle oğlum. Yine gel, her zaman bekleriz. De olmuyor böyle. Benim size güvenim tam. Ama buralar senin yaşadığın yerler gibi değil. Herkes herkesi tanıyor, laf çabuk yayılıyor. Sizin sevdalı olduğunuz her halinizden belli. Lafım ikinize de yavrum. Biraz daha dikkat edin. Ben sizin için...
Anlıyorum Sevgi teyze. Haklısınız. Tekrar iyi akşamlar.
Güle güle.
Kemal.
Annen haklı. Ben halledeceğim.